Instagram'a gelen erişim engeli hakkında ne düşünüyorsunuz?
Boktan bir durum.
Kullanmadığım için bir şey düşünmüyorum.
Çok güzel yaptılar. <laughs> Hani, ya böyle saçmalık olur mu ya? Yani dünyanın hiçbir yerinde görülmemiş.
Bence iyi oldu. Keşke hep kapalı kalsa. Neden kapalı kalması istiyorum? Çünkü çok zararlı şeyler çocuklara çok etkiliyor. Hani çok böyle işe yaramaz şeyler paylaşılıyor. Onun için kapalı kalması benim için daha iyi.
Bilemeyeceğim. <laughs> Ne desem boş. Ortadayım ben.
Sizce neden geldi erişim engeli?
Onu bilmiyorum. Artık onun devlet kanallarına nasıl devlet kanallarında nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum ama bana göre zararlı yani.
Aynen,
Çok faydası olan bir şey değil.
Valla ben Instagram kullanıyordum ama yasaklandı ya, bence açılması gerekir. Kısıtlama yanlış yaptılar, bilmiyorum yani, bence yanlış. Şeyden işte suikast e, yok mu? Öldürülen adam. Ondan dolayı kısıtladılar. Hani haber daha fazla yayılmasın, halk ayaklanmasın gibilerden. Ondan dolayı.
Doğru değil miydi? Doğru muydu sizce?
Bence doğru değildi. Neden? Çünkü biz Müslümanlar olaraktan ayaklanmamız gerekirdi. Gerçekten. Hani ben Müslümanlığımdan utanıyorum. Yemin ederim ki. Böyle bir şey yok. Orada kardeşlerimiz ölüyor. Hiçbir şey yapamıyorsun. Yok böyle bir şey.
Çok kötü. Özgürlük kısıtlanıyor onun için.
Yanlış. Kesinlikle. Özgürlük kısıtlanıyor abimizin dediği gibi. Başka denilecek bir şey var mı ülkede? Yanlış, kesinlikle yanlış. Yani bazı şey Twitter'la Instagram'ı yasaklayarak bu ülkede bir şey olacağını zannediyorlarsa yanılıyorlardır.
Kendi kendilerine bir şey yapıyorlar ama ne yapmak istedikleri onlar da belli değil. Yani çok yanlış bir şey, öyle diyeyim.
Açıkçası e, sosyal medyaya verilen e, engellerin e, insanların özgürlüğünü kısıtlayabileceğini düşünüyorum. E, fakat bu platformların da doğru şekilde kullanılması oldukça önemli. Yani özellikle e, yanlı bir yayına izin vermesi, e, herkesin görmesi gerektiği paylaşımlara e, engel olması da Instagram tarafından kabul edilebilir bir durum değil tabii ki. Bu çerçevede e, herkesin doğru bilgiye e, internet aracılığıyla ulaşmasını gerektiğini düşünüyorum.
Bence normal. En iyisi. Etkiye tepki.
Doğru muydu?
Doğrudur.
Neden doğru?
Yani bazı yaptırımlar var. Onu eğer nasıl diyeyim anlatayım şimdi. <clears throat> Boyun eğersen altında kalırsın. Devamı gelir yani. Karşı çıkman lazım ki onlar da bilsin, bilmesi lazım ne kadar güçlü olduğumuzu. Bence doğru.
Yani haksız bir durum tabii ki. Yani Instagram ya da sosyal merciler olması gerekiyor. Hayatımızın içindeler. Ticareti de oradan yapıyoruz. E, ilişkilerimizi de oradan yapıyoruz. Bence açılması yerinde olur.
Neden oldu?
Yani biliyorum ama siyaset konuşmuyorum.
Vallahi ne düşüneyim yani, bu ülkede her şeye erişim geliyor. Bir o kalmıştı, ona da geldi. Artık bundan sonra ne gelir bilmiyorum yani. Böyle giderse artık nefes almaya bile erişim gelir bu ülkede herhalde.
Sizce doğru mu?
Yok canım, yanlış yani, şu global dünyada, şu çağda halen böyle ilkel uygulamaların yeri yok ki yani. Yani biz hangi çağda yaşıyoruz? Kabile ülkesi miyiz biz ya böyle? Veya biri bizim kafamıza sopayla vurup ha işte tamam ben bunu yaptım diyecek. Ya bizim söz hakkımız yok mu vatandaş olarak? Bu yani.
Neden olduğunu biliyor musun?
Efendim?
Neden olduğunu?
Ya neden olduğunu işte genelde o Filistin olayları, işte orayı kınamayla alakalı. İşte Avrupa'nın da veya Instagram'ın, işte Amerika'nın da zaten bir yönde e, baskı kurması. E, bu baskı sonucu da yine burada da şey yapması. Yani hepsi politik, hepsi siyasi. Hiçbiri vatandaşı düşünen bir durum değil. E, herkes kendi koltuğu ve çıkarı üzerine kurulu bir sistemin içinde gemisini yüzdürüyor. E, sizin benim gibi genç bir arkadaşsınız. Muhtemelen iş arıyorsunuzdur. Tam memnun değilsinizdir işinizden. Genelde böyle giden bir uygulama. E, vatandaş da koyun gibi birilerinin peşine gidiyor. Çünkü kendi düşünme yetisini kaybetmiş bir toplum zaten yok olmaya da mahkum yani. Bu saatten sonra da çok bir şey demeye gerek yok.
Türkiye burası, normal yani. Yani şaşırmıyorum.